Evet, 3 bardak un. Üzerine bir pakette kabartma tozu ekliyoruz. Pardon, karbonat. Karbonatın rahatsız etmemesi için üzerine birkaç damla da limon sıkarsanız daha iyi olur. Hamuru ılık su ile hazırlıyoruz. Krep hamurundan biraz daha kıvamlı bir hamur olacak. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave edin. Tepitmenin alameti farikası bol yağ. İyice yağladığımız tepsiye hamurun dediğim gibi 3'te 2'sini yayacağız. Gördüğünüz gibi ince bir hamurumuz oluyor ve zeytinyağı bol olduğu için rahat rahat da yayılıyor. Şimdi ince hamurlu yapacaksınız ki varlık bir yere kadar. Gördüğünüz gibi böyle elimle yayıyorum. Şimdi hamurumuzun üzerine ısırganlarımızı yerleştiriyoruz. Isırganları gördüğünüz gibi iyice yerleştirdik. Şimdi taze soğanları sepeleyeceğiz. Gelelim en önemli detaya. Kalan hamura biraz daha su ekleyip onu iyice akışkan bir kıvama getiriyoruz. Ben biraz suyu fazla kaçırmışım. 2 tepeleme kaşık daha un ilave ettim. Böyle daha iyi olacak sanırım. Yeşilliklerimizin ardından şimdi peynirimizi de yayıyoruz. Harika görünüyor. Şu anda bile muhteşem kokuyor. Evet, peynirleri yaydıktan sonra bu sulandırdığımız hamuru da en üstüne tekrar yayıyoruz. Başta da söylediğim gibi bunun alameti farikası zeytinyağı. Aynı şekilde üstüne de zeytinyağı gezdiriyoruz ve bu şekilde fırına atıyoruz. Evet, sonuç böyle bir şey. Ben sobanın fırında pişirdim. Siz normal fırında pişirebilirsiniz. Detayları yazacağım zaten.